Türk hukuk sistemine güveniyor musunuz?
Güvenmiyoruz.
Güvenmiyor musunuz?
Hayır, kesinlikle.
Neden?
Sebepleri var da ondan. Çok sebep var. Güvenmiyorum. Ne hükümete güveniyorum ne yargıya, hiçbir şey güvenmiyorum.
Ben hukukçuyum, güvenmiyorum.
Hukukçu musunuz?
Evet.
Neden güvenmiyoruz?
Vallahi olmuyor. Nasıl? Çok büyük, çok derin konuşmak lazım. Ayaküstü konuşulacak gibi değil. Yasalar uygulanmıyor. Kifayetsiz değil, kifayetli ama hakkıyla uygulanmıyor. Uygulayanlar da hata.
Peki kişiye göre adalet olduğunu düşünüyor musunuz? Kayırmacı olduğunu düşünüyor
Kesin. Kesin.
Biz artık yaşamaktan bıktık, nefret ediyoruz ya. Çarşıya, pazara çıkıyoruz, alacak bir şeyimiz yok. Paramız yetmiyor buna. Ne yapacağımızı şaşırdık yani. Bir an önce ne bileyim seçim olsa da bakalım kaderi değişim değişmez. Ya böyle bir şey olamaz yani. Yani ben bütün mahalle, oturduğumuz mahalle hepsi dert yanıyor. Markete gidiyor, çarşıya gidiyor. Her gün fiyatlar değişiyor. Ya bir kilo elma 10 para, elma 10 bin lira. 10 bin lira aşağı hiçbir şey yok. Paramız para etmiyor artık. Paramızın değeri düşmüş. Biz de deli koyun gibi dolaşıyoruz. Her şeyimizi alamıyoruz. Çoluk çocuğumuzu, torunlarımıza bakamıyoruz.
Şu anda zaten adalet yok. Bu kesinlikle böyle çünkü eşitlik yok. Şu anda eşit yurttaş değiliz. Hukuk da bitmiş durumda. Kendi konulan kurallara uyulmuyor.
Adamına göre mi muamele ediliyor?
İşleyen bir mekanizma yok. Ben onu görüyorum.